Şimdi oturdunuz değil mi? Şimdi sizle bir şey deneyeceğiz. Başak teyzen şimdi, Rüzgar sen de otur yerine.
Oturdun mu?
Size en sevdiğiniz bonibon şekerlerden. Ama bir dakika. Emir sakın dokunmuyorsun, tamam mı? Sen de dokunma Rüzgar. Bizim şimdi sadece içeride biraz işimiz var. Dokunmak yok. Biz gelene kadar kimse elini sürmeyecek. Anlaştık mı?
Sakın dokunmuyorsunuz.
Biz geldikten sonra size yiyebilirsiniz deyince yiyeceksiniz.
Biz gelene kadar.
Tamam mı?
Ama biz gelene kadar yemek yok. Anlaştık mı?
Dokunmak da yok. Dokunmak yok. Onları bırakın.
Dokunmak yok. Çekin ellerinizi.
Biz gelene kadar dokunmayın. Emir dokunma, tamam mı? Heh.
Rüzgar çek elini.
Eller böyle dursun. Rüzgar sen de böyle yap. Tamam. Şimdi gidip gelene kadar biz dokunmayın. Şimdi gelince siz yiyeceksiniz. Tamam mı? Bekleyin bizi. Biz geldik. Kimse dokunmadı değil mi? Kimse yemedi değil mi Bonibon'dan?
Yedim ben.
Yedin. Emir sen yedin mi hiç?
Rüzgar yedi mi Emir? Yok ben, ben iyi. Ben yedim.
E hani yemeyin demiştik size.
Ama hani yemeyin dedik.
Emir, Emir yedi mi? Emir yedi mi?
Ha?
Emir yedi mi?
Yedi.
Emir de şimdi.
Şimdi yedi. Az önce yedi mi? Yok yememiş. Aferin o zaman Emir'e. Şimdi bakacağım.
Bakalım. Bakalım bir gün boyunca neler yapacağız. Çocuklar nerede? Bakayım burada değil. Burada değil. Neredeler? Neredesiniz? Ah! Emir hazırlandın mı sen? Abin nerede?
Abi bu.
Efe. Efe bunları demedim ki ya. Anneciğim ağzındaki yemeğin de bitmemiş hala.
Hadi diyeceğiz.
Anneciğim senin de bitmemiş. Yumurtalar yendi mi?
Evet.
Salatalık ve peynirler.
Evet. Evet.
Peki tostumuz bitti mi?
Evet. Evet.
Evet.
Hayır.
<laughs> Hadi videoya başlıyoruz. Hızlıca yemekleri hemen tostu bitiriyoruz. üç, iki, bir.
Bye.
Bir şey diyeceğim. Bu sefer hızlı hızlandırılmış istiyorum. üç, iki, bir. <laughs> Neyse hadi koşun yemekleri yiyin. Efe, senin formanı hazırlıyorum sen.
Ben su alacaktım oradan. O yüzden koştum.
Formanı giymen lazım biliyorsun değil mi? Sadece on dakikamız kaldı. Birazdan piti burada. Çabuk suyunu alıyorsun. Hemen hızlan. Hemen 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 formanı hazırlıyorum, tamam mı?
Evet tamam.
Formamız da burada. üç yedek su. Tasarruf edelim. E tabi en unutulmazımız futbolda biliyorsunuz baloncuk. Emir başka türlü durmaz. Bu da burada. Hazırlandınız mı? Heh, süper, iyi. <laughs> Geldi. Tamam, bir şey olmadı annem, olmadı, merak etme. Biliyor musun teyzeni?
Bu da. Piti'yi arayacağım.
Sor bakalım.
Anne Piti'yi aradı.
Ne Emir? Dur abi arıyor.
Piti neredesin? Hadi çabuk ol.
Eyvah. Seni bekliyoruz hadi. Tamam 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 hadi. Emir teyze geliyor şimdi, merak etme, tamam mı? Ha Efe, bir şey diyeceğim bu arada. Bugün sana bir sürprizimiz var.
Sürprizi var.
Anneciğim bayılma sırası değil, geç kaldın. Evet yaşasın bir sürpriz.
Yemin et.
Hatta e, sana da sürpriz, Emir'e de sürpriz.
Mı?
Söylemek yok, hadi giyiniyoruz. Efe eşyanı al, çantanı al, çantanı nereye? Kaçmak yok.
Bu nerede?
Bu ne annem?
İyi ben.
Sen bilirsin o zaman, suları unut, atletini unut, maça ya. Hadi anneciğim şimdi inebilirsin merdivenlerden, yürü bakalım. Hadi bakalım, girin girin girin. Tamam. Ne olur ya, hep aynı şey. Koş sen de yürü hadi. Koşuşa bak, koşuşa. Yavaş hadi yürü yürü, koş koş koş. Yürü yürü yürü. Hadi hadi hadi. Heh, abisi tut elini. Heh, yavaş. Bir sağ bir sol önce, bir sağ bir sol. Bakıldı mı? Tamam hadi. Günaydın.
Günaydın.
Herkes arabaya. Arıyorum.
Ne görüyorsun?
Sıfır.
Hayır, Karagümrük başla marşına Emir. <laughs> Selamun aleyküm.
Kara gümrük geldi. Sen de geç kaldın.
Araba park etmiş.
Aa, eyvah. Yandık. Diyorum diyorum bana inanmıyorsunuz. Bakın park edecek güya.
Park ettim. Bak o araba yanlış park etmiş. Ben de buraya araba girebilsin diyormuşum.
Bırak park edemedim bomboş yere. Hadi inin artık yeter ya.
Ya bırak, sen de beni hep rezil etmeye çalışıyorsun.
Hadi ya. Hadi geç kalanlar nerede? Camı Emir elimi tut. Hemen elimi tut.
Anne camı sen kapat.
Emir.
Anne camı sen kaçıyorum.
Kaçtı gene. Nereye? Ha sen koş koş koş. Rüyalar geliyor. Efe'ye sürpriz.
Oh no!
Evet. <laughs> O yüzden Efe'ye diyorum ki sana sürpriz yapacağım diyorum. Diyor ki ne ne söyle, bilerek söylemedi. Ama iyi park ettim buraya. Onlar da park eder. Hadi tut Pitti'nin elini gidelim biz de.
Hadi gel.
Oo, küçüklere karşı büyükler. Şimdi buraya geldiğimizdeki her zamanki hali biliyorsun değil mi?
<laughs>
<laughs> Allah ya. Emir sana bir şey diyeceğim. Birazdan kim gelecek biliyor musun?
Yok dedik.
Ben söyledim.
Aa, nerede? <laughs> O an dedim ki Efe. Emir Efe'ye söylemedin değil mi? Rüzgarla Rüya gelecek. Abi çok şaşıracak. Onları alıp geliyorum tamam. Gelmişler bakalım arkadaşlar. Şimdi Efe görünce şaşıracak mı? Geldiler bakalım. Ya gelin gelin. Gelin gelin, çok özledim sizi. Hayır. Rüzgar teyze çıkın. Emir.
Emir, ablaya sarıl bakayım.
<laughs> Bak Emir geliyor Rüzgar. Gel Emir koş. <laughs> Daha yüksek. Efe.
Efe!
Duymuyor mu seni Rüya? Bakalım Efe görecek mi sizi?
Efe'nin arkadaşları var mı okulda?
Burada mı? Hepsiyle arkadaş oldu Efe. İçeri giremiyoruz. Buradan sesleneceğiz. Efe bakalım sizi görünce ne yapacak? Tamam mı? Aa, maça başladılar.
Efe'nin güzel oynuyor değil mi?
Güzel mi oynuyormuş?
Demirleri tırmanmak yasak mı acaba?
Yo. Efe!
Efe!
Seni gördüm. Tubi'nin yanına gidelim mi?
Nerede? Evet.
Hadi gidelim, yürüyün. Rüzgar gidelim teyze hoşko.
Onlar ufaklar, onlar büyükler.
Bir daha sarılın ya, bu kadar
<laughs>
Onlar orada maç.
kısa olamaz.
Bence kadroyu tamamladık.
Tabii onlar yapıyor ama onların
Tamamladım.
Neredesiniz ya? Bir daha tatile matile gitmeyin.
biliyorsun başlarda tam takım.
Duydun mu beni Başak?
Ya Rüzgar bana da sarıl.
Bir daha tatile gitmek yok.
Gitmek yok mu?
Hayır.
Tamam peki, ben de çok özledim sizi.
Rüzgar bana da sarıl.
Tamam,
<laughs> Ne yapıyorsun öyle?
Ya de, Rüzgar'ı kucağıma aldım, Emir de kucağıma atladı.
Beş dakika. Abla beş dakika Rüzgar'la Emir'i kucağında tutma challenge olsun.
Bak. Pi pa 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 ra da ra ri ra ri ri ra.
Yazık günah ya. Saçma beş dakika diyorum da bir dakika tutamadım.
Tamam on dakika olsun o zaman.
Hoppala diyelim bakalım.
On mu? Sen tut. <laughs> Yazık Emir Tubi'me.
Ay ay ay. Hoppala.
Ne?
Rüyacığım bak sana bir şey aldım. Ufak bir hediye.
Ne ya? Niye zahmet ettiniz?
Rüzgar bunu da sana getirdim.
Aa, o neymiş?
Allah Allah Allah, sakin ol.
Allah Allah hoppala.
Bir dakika düşecek.
Sakin ol şampiyon.
Sen sanırım seviyorsun bunları. E dur, ne olduğunu bilmiyorsun ki.
Ay lol çantası çok güzel ya.
Aa.
Aç bak bir. Ya içine de bir bak. İçinde de bir şey var galiba.
Ay jelibon, balık jelibon.
Balık.
Hani bana? Aa lol ver babama.
Aa. Şey şu acaba morlusu benim mi olsa?
Pembeyi de ben
<laughs>
Rüzgar bak.
istiyorum.
Bak böyle yaptı bana. <laughs>
<laughs>
Güle güle kullan teyze aşkım.
Sen de almak ister misin? Balık. Rüya sen de bizim sevdiğimiz bir şey var.
Benim oldu. Hepsi.
Koca bir kol.
Ay Rüzgar balığı yedim.
Derya. Derya bak.
Ta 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 ta. <laughs>
Derya bak. Rüya ile benim en sevdiklerimizden.
Hayır abla sen seviyorsun. Rüya sevmiyor asitli
Ben ben.
Ya Rüya seviyor da annesi pek içirmiyor.
şeyleri. Rüya sevmiyorsun.
<laughs>
Hayır.
Kendi verdi bu kararı.
Rüya sevmiyorsun sen değil mi teyzem?
Ben
Seviyorum.
Allah. Ay Allah.
Zararlı diye içmiyorum.
buradan öğretmenine selamlar söylüyoruz. Seviyor ama zararlı diye içmiyor.
Ama jelibonlu yiyebilir değil mi?
Ya yesin ya.
Ye.
Bence <laughs> aman.
<laughs>
Bıraktım artık ya.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Birazcık aşağı mı insek acaba?
Evet.
Ne diyorsunuz? İnelim mi aşağı?
Hadi gel inelim.
Ama sahaya girmek yasakmış. Sahanın önüne kadar gidebiliriz. Gelin beraber.
Gelin bakalım.
Ben bir iki üç diyeceğim. Siz E, F diye bağıracaksınız. Tamam mı? Sonra alkış. Heh böyle. Bir, iki, üç. E, F, E, F, E, F. E, hani? Herkes geliyor. Efe nerede? Efe buraya gelsin. Şey yapalım. Üçlü çekelim. Efe ooo. Ve Efe geldi. Bağırışlarımızı duydu ve Efe geldi. Ne oluyor ya? Duruyor. Onlar baktılar birbirlerine sarılıyor. Efe seni çok özledim.
Efe burada sana tezahürat yapıyoruz. Duyuyor musun bizi? Üçlü çektireceğiz az sonra sana. Efe buraya, yumruk havaya. Efe buraya.
Bir gol attım.
Şaka zaman. Çek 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 çek. Aferin teyze aşkım.
Uzaktan oynadım.
Rüya olduğunu anlamamış mıydın sen?
Tam göremedim ki, gözlüğüm yok.
Şimdi buraya gelince mi gördün, emin oldun? Süper. Ya ben gördü sanmıştım. E Derya teyzen götürdüğünde size kim sanmış ki? Arkadaşım sandım. Sen bir tık bozuldun galiba buna.
Ya.
Burada seni görünce ama çok güzeldi.
Ben bile onu göremedim.
Geliyor. Özel harekat. Yorgun ve bitkin. Sarıldınız mı siz ya? Bak geldi. Hadi artık hazırlanalım gidelim.
Sürpriz.
Bu sürprizin bir kısmı. Abla söylesek mi?
Devam ediyoruz.
Bir gol atabildim.
Yaşasın çak ve.
İzledin mi?
Hayır.
Çünkü rüyaları aldım anneciğim.
<laughs>
Ama bunun için bugün bana kızmazsın gibi ha? Ha?
Anne bak tam şu kalenin oradayım. Kalenin oradayken boştum, gol attım.
Abla diğer sürprizi de söylesek mi?
Hayır hayır hayır.
Söyle söyle.
Söyleyeyim mi?
Allah aşkına söyle.
Heyecanlanacaksın ama.
Tamam söyle.
Şimdi buradan çıkıyoruz ve çikolata müzesine gidiyoruz.
Evet. Dur sen.
Tamam tamam sakin ol. <laughs> Oğlum sakin, hadi üstünü değiştirelim kalk. Hadi hazırlanalım artık.
Hadi üstünü değiştirelim. Dur.
Hadi yürü. Artık.
Geliyorlar.
Koşun koşun koşun. Hızlanın. Dikkat dikkat dikkat. Koşun koşun koşun. Çok sıcak değil mi? Nasıl binmem? Biniyoruz. Hadi bir, iki, üç, bum. Herkes bindi. Tamamdır. Size söylüyorum, gideceğimiz yerde her şey çikolatadan. Ve çikolata
Her şey.
Çikolata fabrika.
istediğimiz kadar yiyebiliyoruz.
Ama benim alerjim var.
Aa, gerçekten mi?
Ne gönderelim? Ama.
Abi de çikolata istiyor.
Abi bir dakika dur. Benim çantamda şey var. Bisküvi var. Ver.
Çikolatamız yok ama çikolatalı bisküvimiz.
Al abicim. Afiyet olsun.
Afiyet olsun abicim.
<laughs> Eyvallah sağ olasın.
<laughs> Sağ ol abi. Sağ ol abi. Herkesin bir kısmeti var diye boşa demiyorlar.
Evet abinin kısmetiymiş vallahi. <laughs>
Buradan çıkışta acaba yemek yemeye mi gitsek? Ne dersiniz?
Anne.
Efendim?
Zaten bize yetişti.
Nereye gideceğiz?
Zaten bize.
Ya bakar mısınız neler? Abla ya acaba burayı göstersek mi, göstermesek mi?
Burayı da yarın mı göstersek acaba?
Abla yorumlarda eğer görürsek çok Çok merak ediyoruz. Bak bak şunlar bile çikolatadan hep, biliyor musun?
Çikolata.
Eğer görürsek yorumlarda yarın sen güzelce bir şu çikolata müzesini paylaş.
Oo.
Ne dersin?
Tamam, bakalım içeride neler var.
Arkadaşlar biz şimdi Perit Müzesi'ne gidiyoruz. Size şöyle sadece burayı bir göstereyim. Bakın şurada. İçerisi yarınki videoda olacak. Rüya bizi yarın izlesinler mi? Kesinlikle. Hadi herkes inebilir. Kapılar açılıyor.
Merhaba.
Bir, iki. Emir devam.
Ya nasıl?
Üç. Ve dört. Herkes yemekleri seçsin bakalım. Abla seçtin mi?
Ben uykuluk yiyeceğim.
Emir sen ne yiyeceksin? Patates köfte. Tamam mı? Siz ne yiyeceksiniz?
Ben seçiyorum.
Sen de seçtin mi teyzeciğim?
Nerede?
Sen de uykuluk yesene. Uykuluk nedir biliyor musun? Ne yiyeceğimi bilmiyormuş.
Buna bakma Efe.
O zaman biraz bak da seç, tamam mı?
Dil bu. Hayvan dili.
Siz de seçin.
Anne.
Sonra da Efe yemekleri yiyelim, bize gidelim. Dayınları kandıralım.
Patates ve köfte yiyeceğim ben. Patates köfte yiyeceğim. Derya teyze, ben sizin
Tamam annem. Heh.
Al bir.
arabaya binersem kesin yenerim. Ya da sen bizim arabaya bin.
Süper bir fikir.
Sen bizim arabaya bin. Bana olacak. Benim de benim fikrim o.
Tamam. Tamam bizde.
<laughs>
Balon mu oynuyorsunuz? E peki Efe ile Rüya nerede? Neredeler?
Burada.
Sizi almadı mı içeri Efe? Ben bir onlara bakmaya gideyim, tamam.
Hadi git bak da gel bakalım.
Aynen, ablam birazdan gelir. Bakalım onlar ne yapıyor. Efe! Gelebilir miyim? Lütfen. Efe burası da disco disco gibi oldu ama neyse.
Tın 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 tın.
Birazdan teyzenler gelir anneciğim, yemek hazırlarız, tamam mı? Görüşürüz. Ne yaptığınızı söyleyebilir misiniz bana?
Takla atıyorsun.
Takla mı? Koltukta takla olmaz ki Allah. <laughs>
Anne süper ulti aç.
Efe teyzen gelecek birazdan.
Anne ulti açıyorum.
Eyvah.
Ulti açtı.
Efendim annem. Aferin.
Emir oraya.
Efe.
Oraya. Süperstar ulti açıldı.
Efendim. Allah.
Aşağı düş. Buradan aşağı düş.
Geldi ablam sonunda.
Ay çok fena düştüm.
Abla iyi ki geldin, kurtar bizi.
Ne oldu? Ne oldu be?
Ben çıkıyorum, sen gir içeri.
Kim düştü? Bir dakika.
Gir.
Bir dakika.
Abla biz Başak'la çıkmaya karar verdik. Artık bundan sonrası sende. Sen bak çocuklara. Bak hadi gir Emir.
Al. Biz iyi değiliz. Biz hiç iyi değiliz.
Rüzgar hadi sen de gir içeri.
Yürü yürü yürü.
Hadi gir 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 sen de. Hadi bay bay, gir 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 annem. Gir annem, gir gir gir. Bay bay. Abla. Emir acı çekiyor.
Oh, nefes alamıyorum.
Emir.
Aa, nefes alamıyorum.
İyi misin oğlum? <laughs> Terledin. Sana. Ya gördün mü Başak'la ne oldu size diyordunuz. Ya.
Ya siz sormuyorsunuz Bıcırık'a ne oldu diye.
Ne oldu?
Bıcırık'ta bir şükür bir sorun.
Yüzüne ne oldu? Makyajın aktı. <laughs> Ne oldu Bıcır'a?
Bıcırık'ta bir sorun çıkmadı ama ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Kenara bir yere çekmem gerekiyordu canı beklemek için. Çektim, orada demir koymuşlar ve ben onu görmedim.
Evet.
Gittim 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 küt çek yaptım girdim yani, düşün yani oraya.
Aa.
Sağ tamponumun kenarını şey yaptım. Zedeledim, kırdım gibi.
Yani ilk sıkıntı çıkmadı ama sonradan sen...
Evet, ben Can dedi ki aa ne güzel sana masraf çıkmadı dedi.
Baktım sıkıntı yok.
Sonra Ömer'in arabasına masraf çıkmış.
Olsun.
Ee, ben de şey yaptım.
Neyim eksik dedin?
Dedim ki neden benimkine masraf çıkmaz kardeşim? Dedim ve kendi kendime gacırt diye.
Gelmiş geçmiş olsun.
<laughs> Olsun, nazardır, nazar diyelim.
Sağlık olsun abi, ne oldu bir kere yani.
Bununla geçmiş olsun ya.
Aynen.
Ama bu kadar yumuşak gidip de nasıl insan o kadar zedeler orayı. Bakma aslında ağlayacağım neredeyse, böyle sakin.
Bıcırın bir yaralaması var.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizden bizim bir günümüz böyle geçti. Birazdan da akşam yemeği, sonra çocukların uyku saati falan pişman. Ha? Öyle oluyor değil mi?
Aynen öyle. Biz de kalkıp gideriz artık. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın.
Beni acımla baş başa bırakın.
Tubi değil artık. Tubi'nin acısı var. Bıcırık, bıcırık için dualarınızı bekliyoruz.
<laughs>
Tez zamanda iyileşsin.
Dalga geçmeyin bıcırıkla. Dalga geçmeyin. <laughs>
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.